Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Kit'in hesabındayım. Lee Sin aldım, Lee Sin oynayacağım. Hatırlarsınız belki. Bu kostümü ücretsiz bir şekilde açmıştık. Poro sandığından mı ya da Wild Pass'ten mi öyle bir sandıktan çıkmıştı. Artık zamanı geldi. Lee Sin kardeşimizin kostümünü artık bir kullanalım dedim. Takımda global yüzde olan bir tane oyuncu var. Mid'de oynuyor. Şimdi rakipte büyük ihtimal mid'de Akali var değil mi? Büyük ihtimalle öyle olacak. Şimdi Akali gerçekten bence çok weak koridorda. Özellikle 7 levele kadar öyle ya. Onu iyi bir şekilde kullanabilirsek, yani middeki adamı düşürebilirsem oyunu bence açarız middeki çocukla birlikte. Zaten hani çok rahat çok rahat bir şekilde şey yapabiliyor ya, gank atabiliyor ya hızlı bir şekilde. O yüzden oyunu birazcık onun üstüne yıkmaya çalışacağım. Şu jungle'ımızı falan dönelim. Q başlıyorum bu arada. Hani bazı Lee Sin oyuncuları W ile falan başlıyor. Belki sorabilirsiniz niye Q diye. Q ile başladığınız zaman daha seri dönüyorsunuz. Hani W ile başladığınızda canınız bir tık daha az gidiyor. O da zaten smite attığınızda, bir şeyler attığınızda falan filan tekrardan toplayabiliyorsunuz bence. Buraya da döndükten sonra şey yapacağım. Gank atacağım. Belki çocuk ufaktan bir trade'e girmek ister. Hani direkt taktiğe girersek anca flash'ını falan alırız ya da çok zorlarsa arkadaşı kesebiliriz. Bakalım. Şu ufaktan bir gideceğim. Totem atmış ya. Onu açmadım. Bilerek açmadım. Onu açsaydım eğer gösterecektim yani kendimi. Burada çocuk. Öldün sen. Ve dönmeyecek mi? Tamam. O skill ota bastım. Allah affedin. Onu ota bastım. Büyük ihtimalle buradaki Scuttle'a gelmeye çalışacak. İlk önce bunu almaya çalışacağım. Hani smite atmazsam çok daha tatlı olabilir ama canım az olduğu için direkt attım. Gelir melir problem yaşarız diye. Buradaki Scuttle için smite lazım. Direkt o yüzden adamlara fokus atmak istiyorum. Ama ilk önce çocuklara da bir bakabiliriz. Jinx keser mi onu da? Hadi lan. Vuracak herhalde. Burada şey vardır. Belki totem vardır. Tamam. Direkt hani Scuttle'a odaklanmadım. Gidebileceğim bir alan var. Farm'a hiç dokunmuyorum şimdi. Çocuk demesi niye var baba aldım falan. Ha, haklı o konuda. Yardıma ihtiyacım var ya. E skill'imi de kullandım. E skill'imi kullanırsam bir tık sıkıntı yaşıyoruz Akali'ye karşı. Tamam. Burada totem de yok. Buradan geliyor değil mi? Nice.
Tamam. Şimdi bir base atmayalım. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Yukarıdaki arkadaşlara hemen bir kontra mantra bir şeylere gitmeye çalışayım. Çok güzel. Çocukta kalması çok daha iyi oldu. Şimdi farm ittirebilir mi? Ben ona bir tık yardımcı olayım. Çünkü AD carry main'im ya. Onu daha iyi anlıyorum. Aslında benim amacım zaten farm ittirmesini sağlamak. Kha'Zix'e bir tık dikkat edin. Oyunu zaten şu an çok ağır bir şekilde üstünlük kurdum oyunda. Tek yapmamız gereken şey bunu ilerletmek. Jungle'ımı döneyim. Bu Kong'a gank atmaktan ziyade diğer lane'lere oynayacağım. Çünkü top'ta Malphite var ya. Şimdi Malphite'e gank atarsınız. Hani rakip olarak söylüyorum bunu. Malphite'ı düşürmeniz bir tık zor. Anca 2v2 falan giderim. İşte Malphite'ın pek bir hasarı olmadığı için ona gitmeyeceğim. Alameti alıp hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Oyunu direkt kapatabiliriz. O yüzden şöyle bir canını azaltmak için uğrayabilirim. Direkt flash'ını aldık. Akali de burada. Bizim çocukların yardımı lazım. Skillim olmadığı için hemen çalıya girmiyorum. Çalı demişim. Sisin içerisine girmiyorum. Mid'den istediğim tek şey ufak bir ufak bir yardım ederse tatlı olur. Çünkü hani burst damage'ine yakalanmak istemiyorum. Bunlar direkt engage de koyabilir. Ben bunu alıp oyunun üstünü kuracağım. Bulut ejderi pek önemli değil bizim için. Tamam. Önemsiz bir ejder için bir şey yapmaya bence dediğim gibi gerek yok. Onu da keserseniz oyunu bence bitirdik bu arada. Ulti gereksizdi farkındayım, tamam. Kızmayın ne olur. Onun ben de bilincindeyim. Ha, pek böyle şampiyonları oynamadığım için genel olarak misklik atabiliyorum. Kuleyi aldık ve alameti açmadım. Bu önemli bir detay. Rakip de Seraphine olduğu için geçip de zırh botu falan almak istemiyorum. Bunu çıkacağım bu arada. Ben şeyi hiç sevmiyorum ya. Lee Sin oynarken üçlü kuvvetten pek hoşlanmıyorum. Çünkü <laughs> alınca ben tek yiyorum, bilmiyorum. Hani o kadar hakim değilim ya şampiyona bir de. Mid'deki çocuğu kesebiliriz. Rotasyonu güzel bir şekilde kurup oyunu direkt kapatacağız bu arada. Geldim.
Tamam. Mid'de oynamak istiyorum. Mid kuleyi istiyorum. Mid'i aldıktan sonra bakabiliriz bir şeylere. Durmayacağım. Gel kankam, mid'i ittirelim. Böyle mesela ben mid'e yardım ediyorum, tamam mı? Mid farmı alalım falan filan de last hit'i atmıyorum minyonlardan. Ama adamlar şey diyor. Kardeşim niye farmımı alıyor, niye XP'mi alıyor bilmem ne. Hoş bir şey oldu ya. Bir tane vurursa bence yeterli de. Ona vurdurmak için bir tık adamları tamam, zonlamaya da gerek kalmadı. Bir tane vurdu. Güzel. Malphite ulti baksın. Akali'yi alır mısınız üstümden? Alo. Onu başaramadım ya. O kill'i alsaydım ne olacaktı biliyor musunuz? Can kazanacaktım. Bir şeyler yaparız diye benim burada artık Lee Sin'im bitti. Artık ifadesini almaya başladılar. Şimdi mid kuleyi açmaya çalışacak mıyız? Onu açarız da. Yukarıda bir tık daha üstünlük kurabiliriz. O fight'ta bayağı kötü oynadım. Sarhoş gibi oynadım. Gerek yoktu hiç ona. Mesela karşı jungle'ı şu an hiç oyuna sokmadım. Şuradaki hatası mı artık? Ne demek istiyorsanız deyin. Oradan sonra bayağı oyundan düştü. Scuttle'ların ikisini de aldım. Alamette güzel makro açtık işte yukarıdaki demişim, alttaki kuleyi açtık. Bunlar önemli detaylar. Özellikle solo queue girdiğinizde bu tarz şampiyonlar alırsanız çok tatlı olur.
Nabızları hızlanıyor.
Wukong kankam niye burada? Şimdi ben mavimi de alayım. Asol ölmez herhalde. Okey. Yukarıda bir tık engage başlatabiliriz. Geliyorum yukarı. Kuleyi alamayacak. Geldim lan, sakin. Çocuklar buradan dolaşarak gelecek. Önlerini kapatmaya çalışabiliriz. Ben bekleyeceğim birazcık.
Sonsuz mücadele.
Bakın dediğim gibi geliyorlar. Mesela yanımda Thresh olsaydı ya da başka bir şampiyon olsaydı çok daha rahat edecektik. 3 oldu burası. Ejder geliyor. Ejder'den önce hemen bir base atayım. Takımın sadece yapması gereken şey bir tık beklemekti. Bunlar savaşacağından dolayı ben geldim. Malphite direkt tanklasın diyeceğim de. Ejder'de savaşsak bence çok daha mantıklı olur. Minyonları alın. Bunu da alalım. Ah be, quad kaçırdık ya. Salmadılar onu.
Ejderi almaya çalışacağım. Adam da alameti alıyor herhalde. Bir base atalım. Mid kuleye aldık. Yukarıdaki kuleyi açtık. Altı açtık. Yani yapılması gereken her şeyi yaptık. Objektif açıdan falan filan. Her şeyi yaptık. Şimdi şov zamanı. Şimdi şov zamanı dediğim gibi. Ben bu itemden çok hoşlanıyorum. <laughs> Bu itemden alacağım bir tane. Geldim kankam. Ah be. <laughs> Roket kemerle öldüremedim. Neyse. Yukarıdaki çocukları bir tık daha düşürsek, yani taşıma potansiyellerini kırsak çok daha tatlı olabilir. Kendimi göstermeyeceğim. Şimdi hala hazır orada alamet varken alameti alalım da şu an tek başımayım. Burada gösterdik kendimizi. Olası bir şeyde diyecekken kardeşim sal lan onu. Ah be. Ben fokus atamadım onun canını görmedim. Alta doğru kaçmış.
Merkezin
Oğlum adam daha demin burada değil mi? Nasıl gitti lan oraya birader? 50 kuruş alamadan adamı basalım onu. Güzel. Seraphine'deyim. Oğlum 50 kuruşumuzu almak istiyor rakibe. Vallahi direkler 50 kuruşumuzu alacaktı. Bak kuralsız. 50 kuruşum verseydim de mavimi almasaydın lan. Bu tracklerden de beter ha. Tamam. Kekledim çünkü. Jinx kardeşimize vursa adamı kesecekti. Gerek yok diye düşündüm. Burada totem motem mi var? Caitlyn buraya doğru yöneliyor.
Oğlum Red için ölmeseydik çok daha iyi olacaktı. Ben böyle bir son beklemiyordum. Red'i alıp can kazanıp direkt çıkacaktım oradan da yapmak istediğimi yapamadım. Okey, pek bir şey kaybetmedik ama sadece rakibe farm veriyoruz. Bir de verdiğimiz adam Caitlyn. Daha sıkıntı oluyor. Bunları yapmamak lazım. Bilginiz olsun. İtem de şu an bitti. Bakın şu an hem güzel bir hasarım var hem de takımı tanklayabileceğim bir itemlere sahibim. Açıkçası ben öyle Lee Sin player'ı değilim. Hani böyle geçip de köpek gibi <laughs> Lee Sin oynayamam ama bu tarz Lee Sin oynayabiliyorum. En azından oyun bilgim beni bir yere kadar oynatabiliyor. Zaten mevzu bahis o. Lee Sin'i öğrenirsiniz. O zor iş değil. Önemli olan dediğim gibi oyundaki muhabbetleri kavramak. Onu öğrenmeye çalışın. Videolardan falan. Ejder var. Adamlara bu ejderi vermeye hiç gerek yok. Yani. Bizim takımda bir de Jinx var ya. Hiç free'den kastırmayalım adamları. Bizim Asol kardeşimiz base atıyor. Base'den gelmesini bekleyebiliriz. Şöyle bir çalı kontrol. Double CC yedi adama. Direkt arkaya çöktük. Hani gerek gerçekten yok. Geçip de şeye ne onun adı, bu Kong'a vurmaya işte. Hepsi kırılgan aslına bakarsanız da. Direkt fokusu arkaya doğru yapacaksınız. En azından carry'leri çıkartmaya çalışırsanız güzel olur. Zaten stun atamayacaklar bana. Hoşlu mu almaya çalışıyor? Hoşlu almaya çalışırsa biz de oyunu bitiririz buradan. Güzel maçtı. Vallahi uzun zamandır böyle DC videosu atmıyordum. İyi oldu bu maç. Oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atarsanız, bir yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olmanız beni gerçekten çok mutlu eder. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.